Şimdi burada bu ampir yanar. Ha bu. He. Ondan sonra gük taşı burada gelir. Ha böyle vuruyor dedi. 22 24 sen. 20 22 ya, bu şimdi gelir. ampil şimdi yanar. Sen dur. Ha ha şimdi gelir. Gük taşı burada Ham, dos, gelir. Dur, bekle. Bak. Geçti. Sen gördün mü? Telefonda böyle itti. Ha ha. Bir saniye. Şimdi nasıl partner şey. O taştan sonra oldu. He he. Bak web sallanıyor. Hı. Bak gökyüzü oldu masmavi. Bak. O ışık normal ışık değil ya. Bu elektrik şey trafoları patladı. Yok abi yani, yok. yok. Gökyüzünden ya. geliyor bu kadar aydınlatmasına mümkünat var mı ya?